Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Dropbox uygulamasına nasıl üye olacağımızı anlatacağım size. Ve üye olduktan sonra bilgisayarımıza nasıl indireceğimizi, hangi aşamalardan geçeceğimizi anlatacağım. Bunun için ilk önce Dropbox'a giriş yapacağız. Karşımıza çıkan ikinci linki tıklayabilirsiniz. Sağ tarafta eğer kayıt olmadıysanız kaydolmanız için gereken koşullar belirtiliyor. İsim, soyisim, e-posta veya parola istiyor sizden. Bunları yazmanız gerekiyor. Ben öylesine şu an yazıyorum. Ben daha önceden kayıt olduğum için, yani üye olduğum için benim otomatik olarak hesabım burada çıkıyor. Ama size göstermek için yeniden üye oluşturuyormuş gibi yazıyorum. Böyle oluyor. Aşağıda da Dropbox şartlarını kabul ediyorum diye bir cümle var. Bu cümlenin yanındaki kutucuğa tıkladığınız zaman Dropbox şartlarını kabul etmiş oluyorsunuz. Ve kaydolmak için de kaydol tuşuna basmanız yeterli oluyor. Dropbox şartlarını görmek için buna tıklayabilirsiniz. Buradan bağlantı kurmuşlar. Şartlarını bu şekilde buradan okuyabiliyorsunuz. Yeni bir üyelik oluşturmak dışında bir de Google ile kayıt olma özelliği var. Google hesabınız varsa eğer Google ile kaydolabiliyorsunuz. Kayıt olma bu şekilde. Kayıt olduktan sonra, yani buradaki kaydol tuşuna bastıktan sonra ya da Google hesabınıza giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan sayfada otomatik olarak Dropbox'ı bilgisayarınıza indiriyor. Ben daha önce kayıt olduğum için şu an kaydola basmayacağım. O yüzden burada sağ üst köşede bulunan indir butonu var. Ona tıklayacağım. Böylelikle bilgisayarıma Dropbox'ı indirmiş olacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bilgisayarıma indireceğim. Ben masa üstüne indirmeyi tercih ettim. Siz istediğiniz bir yere indirebilirsiniz. Bilgisayarıma indi.